Kanaması durmamış lan kızın.
Çocuktan yaptığın o çocuğa ne oldu?
Arka Sokaklar, Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizilerinden biri ve tam 19 sezondur hayatımızda. Toplumun her kesiminden izleyici tarafından büyük beğeniyle izlenen dizi, günlük hayatın olağan durumlarının yanı sıra son zamanlarda toplumsal sorunlara da değinmekten geri durmuyor. Arka Sokaklar 19. sezon içerisinde şu günlerde mahkemesi devam eden ve katilleri hala aranan Narin Güran cinayetine kurgusal bir anlamda değinmiş ve izleyiciden büyük bir takdir toplamıştı. Bu akşam yayınlanacak 691. bölümde de tarikatlar konusuyla gündeme gelecek dizi, insanların dini değerlerini kullanarak onları sömüren, küçücük çocukları istismar eden bir şeyhi konu alacak.
Bize bu yaptıklarınız zulümdür.
Hüsnü Çoban'ın "Çocuktan yaptığın o çocuğa ne oldu?" repliği
Çocuktan yaptığın o çocuğa ne oldu?
ve Mesut Komiser'in "Torununla aynı yatağı mı paylaşıyorsun?" sözleri merak uyandırdı.
Torununla aynı yatağı mı paylaşıyorsun?
Suç mu?
Peki siz Arka Sokaklar dizisinin yayınlanan fragmanı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.
Nasıl lan? Sapık herif!